Çok sağ ol Keradalet. Xbox hoş geldin tekrardan. Abi böyle bir geliş yok ya. Selamlar, iyi eğlenceler. Eyvallah eyvallah abi. Çok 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 sağ ol. İyi seyirler. Ha, ne diyorduk? Çakataka izliyordum. Abi adam ağlıyor. Gözyaşlarında boğuldum adamın yayınındayken. Ya ama yani Avrupa'da o kadar sorun yok gibi geldi bana ya. NA'de falan bot sayısı çok fazla. Bir de Ranked maçın başlaması falan 10 dakika sürüyor. Ama Avrupa'da okey. Oynatıyor yani. Ya Avrupa ya abi her şeye göre, nasıl desem, her bölgeye göre ayrı sistem kurmalılar. Yani NA'in oyuncusu az olabilir, tamam. Asya'nın oyuncusu çok fazla olabilir, tamam. Ama Avrupa'nın oyuncusu ne çok az ne de böyle çok çok fazla. İkisini de hani aynı kategoriye koymuşlar. Hani pardon, bütün hepsini aynı kategoriye koymuşlar. Yani o bot olayını mesela Avrupa'da ihtiyaç yok. NA'de ihtiyaç var. Ondan sonra Çin'de de oyuna yeni başlayan oyuncular var. Belki onların rankına göre falan koyabilirsin. Bilmiyorum, bütün hepsini aynı şeyde değerlendirmeleri çok saçma olmuş. Hasan Jack abi hoş geldin, selamlar. Merhabalar merhabalar. Abi bu sniper'ımız vardı güzel de bunun scope'u falan yok ya. Dur bakalım şuraya sızıverelim. Ama yani bu bot update'inden sonra hala da quick join'le solo oynanıyor. Yani eğer bir sorun yapmazlarsa, bir sorun çıkarmazlarsa rahat kafadan bir iki ayı daha var. Yani bunu zaman gösterecek. Herkese selamlar burada. Abi aleykümselam abim benim, canım benim. <laughs> Hoş geldin, hoş geldin.
Ama AK ya. AK. Oğlum ne kullanırdık eskiden bunu ya? Sezon 8'de net sola geliyor. Abi sezon 8'de ne kadar var biliyorsun değil mi belki? Sezon 8 gelir ben yaşlanırım abi. Benim sakallarım falan uzar tekrar. Bayağı var. Twitter'a bakıyor musun hiç? Abi sosyal medya hesaplarının şeyden cevap vermiyorum ya. Ya mail ya da Twitch Whisper üzerinden cevap veriyorum. Hiç görmüyorum bile sosyal medya hesaplarının şeyini, mesajlı kutusunu. Onlara bakmaya vaktim olmuyor ama şey falan bakabiliyorum arada. 4 abone de çekiliş olacaktı ama çekiliş Cuma günü. Utku bu arada onu belirtir misin kardeşim canım? Cuma günü olacak abi o çekiliş. Herkes duysun. Daha bugün günlerden çarşamba gecesi. Yarın da bir çift yayınımız var işte. Yarın da duyururuz. Falan derken herkes öğrenir, duymuş olur. Kankam kendine komut ekle. Pardon, bota komut ekle. Oradan şey olsun işte. Dönsün. Neden yerden seviye 3 kas çıkıyor? Çünkü Vikendi. Vikendi'de çıkabiliyor. Kendiye özel. Abi bundan sonra yeni kombom şu ikisi. Tam olarak bu ikisi abi. Beryl artı SLR. Tam olarak. Evet Utku, kulaklık kesin tabii ki de kardeşim.
Ama bundan sonra korkun benden ya. SLR artı beryl. Yeni sevgilim. Beryl'in sekmesi hangi silah gibi olmuş? Abi beryl gibi olmuş. Beryl'in biraz daha kolay kontrol edilebilir hali. Benzetemiyorum abi çünkü beryl. Kimseyi bulamıyorum, o olayı halledemedik ya. Niye kimse yok buralarda? Aga o airdrop da bayağı uzak geldi ya. Nereye gitsek adam vursak ki? Hım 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 hım. Xbox Bimit, sen oyundan kork birazdan gümlersin. Abi çok teşekkür ederim Bimit'lik desteğin için ama artık gümlemiyorum. Ben onun şeyini çözdüm, sorununu çözdüm. Herhangi bir şanssızlık olmayacak. Bana güven. Hiçbir sorun olmayacak abi. Tekrardan çok çok teşekkür ederim abi desteğin için. 2020 ideal loot. Bir dakika oğlum, öyle bir şey yazmak yok ya. Çok önemli bir şey yazmışsın, onu da chatten yazmışsın be Baki. Onu az sonra şey yapacağım, okuyacağım. Hatta Utku onu komut olarak ekleyebilirsin bile lan. Bayağı iyi bu. Ama yanlış bence. Bekle Utku bekle, ben onun şey yapacağım. Oynama yapacağım üzerinde. Ondan sonra onu komut olarak ekleyebiliriz. Yeni başlayan oyuncular da öğrensin.
X-Boy benim ha. Ben de çözdüm. Aha gözlerimi kapadım. <laughs> Abi onu ben şu şekilde çözdüm. Ben gözlerimi kapatmıştım aslında. Ben gözlerimle görmüyorum. Selamlar İlknur. Al. Ya şimdi bak tek böyle kafamdaki soru işareti ne biliyor musun? Böyle mal böyle birazcık kötü sıktı ya. Mal demek doğru değil. Tek tek böyle hani böyle bot gibi sıktı yani tabiri caizse. Şimdi bu çocuk bot mu yani hani? Ama değil sanırım. Peki bu çocuk kim şimdi? Şimdi bu çocuk hangisi? O bomba oradan içeri girsin ne olur. Mert'cim bot musun Mert? Ha, tamam abi Jimbin. <laughs> Aga be Mert şu an çok sinirlidir ya. Mert şu an var ya o bota bakıyordu. <laughs> Ben backstep attım. Mert çıldırıyor. Anla ki be Mert. Aha dur Exxon vardı. X4 Bits. Gönül göz diyorsun. Yani 20k sonra 1.5 M oluyorum. Abi çok teşekkür ederim bu 1000 bitlik desteğin için daha. Yani ben yuh diyorum <laughs> abi, oha diyorum sadece sana. Kalp gözü abi. Çok çok teşekkür ederiz tekrardan desteklerin için. 1.5 M fazla ya. 1.5 M ne abi bit. 1.5 milyon bit.
Hani keşke oyunu da birazcık hızlandırsalarmış ya. Bir de bu oyundan sonra şey deneyeceğim. Doğu'yu deneyeceğim bir. Bakalım Doğu'su nasıl geçiyor. Baki 3 lira Twitch'te kimseye 1,5 milyon bir gitti mi acaba, rekor olabilir. Abi Türkiye'de hiç sanmıyorum. Yabancılarda biraz daha şey gibi ya. Hani derler ya böyle TL değil de dolar kazanıyor diye. Yabancılarda vardır gibi geliyor. Ben TR'de imkan vermiyorum ama <laughs> böyle bir olaya. Sabah sola çok rahat buluyordu. Sola rahat buluyor zaten canım, onda bir sorun yok. Ama mesela şu circle'da 20 kişi kaldı. Normalde bir 30-40 falan kalıyor. Allah. Yanacaksın. Yandım vallahi. Oğlum çocuğun outfit'i çok iyiydi ya. Tam böyle var ya, çimenlerin arasında kaybolup gitti eleman. Yeni camlı yayın ne yaparsak gidecek. Kankam yeni kameralı yayın şu anda öyle bir fikrim yok. Ya ileride tamamen kameralı yayınlara geçeceğiz ama. Onun için böyle bir müddet daha zaman var. Azıcık kaldı ama. Lan. MK'yı da değişmeyiz ya bu arada. Bir suite'i alacaktım.
Yeni Vikendi görevlerini yaptım mı? MP5 ve göğüs altı veriyor. Aa, bakarım onlara. Yapmadım. Hiçbir şeyden haberim bile yok hatta. Şimdi ben demin %39 koruyan Vest'i aldım seviye 3. Ve %60 canı olan seviye 2 Vest'i bıraktım. Şimdi bu çocuk mantıklı bir hareket mi yaptı? Saçma sapan bir hareket mi yaptı? Kankam yanıyorsun, bir bak bakayım be. Bir bak bakayım sen yine de. Bir yanıyor mu? Yanıyor mu? Emin misin yandığına? Yanıyor olabilirsin. <laughs> Yani yanıyorsun kanka. Western'a vurmak istemedim de. Bundan geçmişti zaten Western abi. Abi Molotov'ları çok seviyorum ya. Çok güçlü yani bu metada çok güçlü Molotov'lar. El bombalarından daha güçlü olabiliyor bazı pozisyonlarda. Ya mesela Molotov'un gücü adına. Şu smoke bitsin öyle girmek istiyorum abi içeri. Gerçi neyse ya. Ben şunun AWM'sini alacağım.
Abi şu çok güzel olmuş. Ya oyunun sonunda bot yok abi. Yani neredeyse hani yok yani. Daha denk gelmedim bile. Ben bu oyun sanırım bir tane bot vurdum sadece. Ve şey diye ya, PUBG Mobile'deki gibi her yer bot kaynamıyor. Onu sevdim. Xbox Bimbit sanki geliyor ha. <laughs> Abi dur, abi dur. Dur yapma abi. Vay abi yapma abi. Herkese iyi eğlenceler, bana müsaade. Paradise abi. Bir win alsaydık ya bari. İzletebilseydim o win'i. Dikkat et kendine. Görüşürüz. Çok teşekkür ederim tekrardan desteklerin için. Öpüyorum. Burası güzel ya. Burada oyun çeviririz. Bayağı güzel. Ama ben korktuğum kadar değilmiş bu arada ya o bot olayı. Chat'teki insanlar hep benim gözümü korkuttu. Daha önce hiç solo oyunda sona kalmadığım için test etme fırsatı bulamamıştım. O kadar yokmuş abi. Hatta neredeyse hiç yok sonda. Son 20'den beri karşılaşmadık. Ne? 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 Klip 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 klip. Ne? Her zamanki yaptığın şeyler. Abi bu her zamanki yaptığım bir şey değildi ama. <laughs> Kerem abi bu. Abi bu her zaman yaptığım bir şey değildi. Oğlum ben çok saçma sapan bir öldürüştü o bu arada yani. Normal değildi. Değil mi Kamikaze kankam? Değil mi Fake canım?
Oğlum şey çok şeydi yani, hani tava şöyle sekmedi mi? Şöyle yukarı sekmedi mi? Ben mi öyle gördüm? Sanırım göz yamşırması oldu. Ya da cidden sekti. Anlamadım. X4 1 bit <laughs> gözlerimi açayım artık abi dur. <laughs> Abi bir dur, çok az kaldı dur. Ne olur. <laughs> Kesene bereket abi. Aha. Bu arkama falan sızmış olmasın ya. Çok güzel attı bu arada safe'i. Sabır safe ya, bir dakika sonra kapanacak buradan. Sonra winleyeceğiz. Şu arkanın bir temiz olduğuna bir emin olmamız lazım. Hatta gerçi bir kişinin yerini bilmiyorum sadece ya. Onu böyle bir görebilsem göz ucuyla. Bir tane cili suitli. Şurada falan çıkmasın da başka bir şey gerek yok. Sabır abi, sabır yiğidin kamçısıdır. Gaz kapanıyor. İlk olarak gözüm şurada olsun. Orası kapandıktan sonra aşağı daha rahat bakabiliriz. Zaten düşündüğüm gibi ya. Orası boş, okey. Sol eve bakalım şimdi. Sol evden çekecek safe'i. Bir de şu sağdaki bir tane kulübe vardı. Bir de oraya dikkat.
Allah çekmiş Groza'yı. 1 vs 1. Uf. GG. Güzel oyundu, güzel güzel güzel.